Şimdi Zeynep, gerçekten çok enteresan dönemlerden geçiyoruz. Zaman zaman ben bu özdeyişi hatırlatıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Çinlilerin bir özdeyişiymiş. Beddua etmek yerine garip zamanlardan geçesin derlermiş.
Ya.
Birilerinin atmış gibi sanki bize bedduası tutmuş gibi. Gerçekten çok garip zamanlardan geçiyoruz. Peki düzlüğe çıkıyor muyuz yoksa daha da mı garipleşecek her şey?
E biraz tabii bu belirsizlik bir fırtınaya dönüşecek. Fırtınadan sonra işte kapitalist sistem yaşamak için başka bir erguman bulacak kendisine ve tekrar çark dönmeye başlayacak. Dolayısıyla büyük resetin arkasından işte önce paraya dokunacaklar, para birimlerine.
Hı hı.
Dolayısıyla işte doların baş döndürücü halinin yerine euronun popülaritesi artacak. İşte altın ne olacak, ons ne olacak derken en büyük silah ticaret olacak ve dolayısıyla uluslararası sularda, işte bu İpek yolda döngüler o kadar başka yöne doğru gidecek ki aslında dünya durduğu kadar, durduğun acısını çıkarırcasına hızlanacak ama tabii sistem değişecek. Sistem büyük bir hızla değişiyor. Aslında belki biz bunu şu an göremiyoruz. Belirsizlik olarak algılıyor olabiliriz ama sistem hızlı bir şekilde değişiyor.
Şimdi bu söylediklerin ilk benim aklıma e, enerji savaşlarını, sonrasında da kripto paraları getirdi. O zaman önümüzdeki dönemde e, zaten Türkiye'nin gündeminde Akdeniz'deki o e, gerilim, e, yani oradaki doğalgaz başta olmak üzere enerji kaynakları. E, diğer yandan e, Türkiye, yanlış okumadıysam, yanlış hatırlamıyorsam e, bu blockchain'e, e, kripto varlıklara en çok ilgi gösteren Avrupa'da ilk üç ülkeden biri. O halde önümüzdeki süreçte bunlar daha da mı bizim e, yakınımızda ve ilgi alanımızda olacak?
Yani Türkiye hızlı blockchain tabana doğru gidiyor zaten ama ilk önce orada da bir sıkışma yaşayacağız. Yani nasıl ilk önce Türkiye Bitcoin'de bir sıkışma yaşadı, bir mücadele verdi, bir e, sınavdan geçtiyse uluslararası arenada zaten şu an e, e, kripto paralar e, sınavdan geçecek ama e, blockchain tabanına e, tüm dünya geçecek.
Hı
Zaten bunun mücadelesini veren e, ülkeler arasında yer alsak da biz de bunu özellikle Kasım ayında Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle ve Boğa burcundaki tutulmayla birlikte e, Türkiye'de blockchain tabana geçmiş.
hı.
Özellikle bankalar ve belli başlı kamusallaşmış, yarı kamusal şirketlerin e, belli başlı zorluklarını, altyapılarındaki sıkışmaları da görmeyecek değiliz. Yani onun da yan etkisinden maruz kalanları pazarda göreceğiz, duyacağız.
Hı hı.
Bu da sanırım kış aylarını bulacak gibi öngörüyorum. Böyle detaylı zaten hani yazmıştım, bu blockchain taban gelecek, Bitcoin önce batacak, çıkacak, zarar görecek.
e, düşecek. Hatta bu ayları e, takriben hep anlatmıştı. Şimdi ise döngü altına doğru dönüyor. Altın ne kadar düşse de altınla hikaye devam edecek. Amerika'nın onsunun peşinde e, bizim pazarımızdaki birçok kişi de ve dolayısıyla da aslında biraz daha Amerika'nın onsu düşse de e, geçtiğimiz günlerdeki bu F E D açıklamalarıydı, işte Mars'ın aslan haliydi. E, aslında e, Amerika'yı da baş döndürücü günler olsa da altın altın çağını yaşıyor. Başlığı ben atayım da şimdiden o bu başlığı yakalasın.
Yaş-
Ama dolarla ilgili e, globalde dolar gene e, bir sıkışmaya girer. Çünkü Trump'la Biden daha didişecek.
Hı hı.
Sandıkta Biden kazanmış olabilir. Daha Trump'ın ifşaları, Biden oğlunun Orta Doğu'daki yatırımları derken ondan sonra orada da başka bir didişme olur. Euro daha e, popüler gidecek gibi duruyor yani. Onu öncelikle belirtmek isterim.
Hı hı. Hı hı. Şimdi ifşa demişken zaten bu yıl için ifşa yılı olacak sen de demiştin. Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Ve
Şifreler çözülecek. Şifreler, kodlar, D N A'lar çözüle çözüle gidiyoruz artık.
peki bunun devamı gelecek mi? Beni en çok onu merak ediyorum.
Gelir. Valla gelir. E, globalde de gelir. İşte söylediğim gibi Trump-Biden çekişmesi asıl daha yeni başlıyor gibi duruyor benim iç e, yorumuma göre. E, çünkü birisi kırk altılı, birisi kırk ikili, birisi Akrep Burcu, biri İkizler Burcu. Önümüzdeki günlerde hem Akrep Burcu'nda, e, Boğa Akrep aksında hem de İkizler Yay aksında tutulmalar var. Bu da yılın sonuna takrib ediyor ve dolayısıyla ikisinin ifşaları devam eder. Türkiye'de ifşalar devam eder ama şimdi gündeme dair konuştuğumu düşünmesinler sakın, üzülürüm. E, zaten e, sistem çok değişeceğini iki bin yirmi bir kitapta da e, çok net belirtmeye çalışmıştım. Zaten e, kitabın en anlamlı yeri erken seçimdi. iki bin yirmi Mart ayında kaleme aldığım kitapta erken seçimi çok net vurgu yapmıştım ben. Dolayısıyla istifalar, erken seçim e, konuşmaları, e, sıkışan sistem e, ve hiç ummadığımız bir gecede e, yine bir enteresan ifşalar ama bu sefer beklediğimiz yerden değil, çok başka yerlerden gelebilir bu ifşalar. Çünkü Türkiye'nin burcu biliyorsunuz akrep ama unuttuğumuz bir şey var. Türkiye'nin ay burcu ikizler ve dolayısıyla ay burcunda çok etkili olan e, yirmi altı Mayıs on Haziran'ı geçirdik. Etkileri daha bitmedi aslında. Evet, geçtiğimiz günlerde böyle heybetli bir dolunay yaşadık ama dolunay yeni aylar yirmi bir günde yaşanır sevgili Simge. E, dolayısıyla da Oğlak Burcu'ndaki dolunay bizim aslında e, Amerika'daki e, yani Amerika'nın gözündeki Türkiye'yi ve globalde işte dünya medyasına Türkiye'yi daha çok konuşurlarken belki de duyacağız, göreceğiz. O yüzden de önümüzdeki günlerde bayağı e, iddialı günler bizi bekliyor. Yani dünya arenasında Türkiye konuşulacak, Türkiye arenasında çok iddialı şeyler açıklanacak ve aslında hani kim kimi görecek, toz dumana karışacak ama ha, gelecek mi? Gelecek güzel gelecek. Bugün sınava giren tüm gençlere şu bilgiyi vermek isterim.
Ee, sınava takılmışsınızdır, belki moraliniz bozulmuştur. Ama unutmayın, iki bin yirmi altıya kadar yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Teknoloji, blockchain taban, yeni sistemler, yeni projeler, yeni fikirler e, ve yenilikçi e, girişimciler çok daha e, hikayesini yazacak olacak ve yeni sektörler türeyecek. Eski sektörler çok başka bir yöne doğru gidecek. Hani tekstilde de e, endüstriyel tekstil, tarımda da teknoloji dahil olacak ve dolayısıyla da gelecekle ilgili kaygınız olmasın gençler ve çocukların da geleceğiyle ilgili kaygınız olmasın diye buradan en büyük e, bence iç rahatlatan bilgiyi vermek isterim.
Hı hı.
Tabii ben yirmi yıldır yukarıyı yazmaya, anlamaya çalışıyorum. Herhalde bir şeyler anlamışımdır diye de düşünüyorum.
Yeter ki fikriniz olsun diyorsun. Yani basma kalıp sistemlerle, basma kalıp e, düşünce kalıplarıyla hareket etmeyin, geleceğinizi planlamayın. E, bir yaratıcı, yenilikçi fikriniz olsun. Zaman sizden yana diyorsun anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet, Z kuşağının çünkü haritası kova dolu onların. Jenerasyon gezegenleri kova ve dolayısıyla buradan şu çıkıyor. Ee, gelecekte üretken olacaklar. Zaten çok yönlüler. Teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. Bir bakmışsınız ki bin, e, önümüzdeki beş sene sonra bin dokuz yüz altmış dokuza kadar olan doğumlular teknolojiye yetişememiş. Biz bugün seninle Instagram'da görüşürüz. Kısmetse beş yıl sonra kimler hangi platform çıkacak, biz onlara yetişmeye çalışacağız. Ama Z kuşağı, yani bin dokuz yüz doksan sekizden sonra doğanlar, Neptün'ün kova olanlar, bunların hibrit eğitimle, yeniliklerle, işte senin de dediğin gibi basma kalıp e, sistemlere dahil olmayacaklar. Bugün öngöremediğimiz meslekler türeyecek. Çünkü veri, veri kıymetli olacak. Veriyle yönetilecek insanlık. Aslında bağıran, kavga eden, yorucu siyasetçilere gerçekte sistemin ihtiyacı pek kalmadı gibi duruyor. Bunun da Trump'ın gidişiyle de çok net anladık sanırım.
E, haberci refleksiyle e, erken seçimi sormak istiyorum sana kitabı okumayanlar için. Öngörün nedir bu konuda?
Yani bence yılın sonunda erken seçim konuşmalarını e, iktidar yapacak ve dolayısıyla da zaten bunun e, spesifik olarak e, ya, sosyal medyalarda da hani e, tekrar kaleme almaya çalıştım.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da e, iki bin yirmi ikinin Nisan'ına kadar biz yine bir sandık döngüsüne gideriz. Ama tabii ki yeni tezler de çıkaracak e, Türkiye. E, on iki milyon genci var çünkü.
Hı
Unutulan ama asla e, e, geride kalmayacaklar bu sefer. Dolayısıyla da buradan şu çıkacak, belli bir koalisyon döngüsü var ve dolayısıyla da e, koalisyonla iki bin yirmi iki Nisan'a kadar e, Türkiye erken seçim ve sandıkla tekrar yan yana gelebilir.
hı. Şimdi yeni sisteme dair en kuvvetli iddialı vaatlerden biri koalisyonu ortadan kaldırmasıydı. Bunu biz e, yeni ittifaklar olarak mı yorumlayalım? Nasıl yorumlayalım Zeynep?
Ben zaten şu andaki mevcuttaki ittifakların da dağılacağını hani öngörüyorum.
Hı hı.
E bunu tabii neye göre çalışıyorum? Hemen burada küçük bilgileri de vereyim, yanlış anlaşılma olmasın.
E, bin dokuz yüz elli dört Sayın Erdoğan'ın haritasına göre e, ve aynı zamanda e, Ağustos ayında kurulmuş e, iki bin birdeki A K P'nin Aslan Burcu olmasına göre konuşuyoruz.
Hı hı.
Yani bunlar böyle hani ben e, tabii herkes kendine göre görüşlerini, analizlerini paylaşıyor ama ben bunu astroloji çatısı altında yaptım. Tekrar küçük bir şekilde hatırlatmak isterim. E, bana göre e, partilerin de başkanlarında değişiklikler olacak.
Hı hı.
Zaten Sayın Kılıçdaroğlu da Sayın Bahçeli de ikisi de bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlular. Dolayısıyla bu arada ikisi de hani bilen bilir mi bilmiyorum.
Hı hı.
E, kırk sekizleri yakından ilgilendiren bir döngü başlıyor. Ama bu arada kırk sekizi sadece bizim işte e, belli partilerin başkanları değil, İsrail içinde kırk sekiz kuruluşludur. Ve dolayısıyla da burada yılın sonundaki bu boğa burcundaki tutulma aslında e, birçok değişimi beraberinde getiriyor. Yani gökyüzünün sepeti dolu, sürprizlerle dolu. Biz bugünkü gündemi, yani Türkiye'deki gündemi, dünyadaki gündemi eğer iki bin yirmide konuşuyor olsaydık yirminin başında kimse inanmazdı biliyorsun ki. Ama bakın şu an neler yaşıyoruz.
Kısaca o zaman aşıları sormak istiyorum. Kafası karışık e, on binlerce insan var. Belki milyonlarca bile olabilir. Yüz binler var kesin. E, aşıların özellikle e, faz dört ve faz üç çalışmalarının tamamlanmamış olması uzun vadede nasıl yan etkilere yol açabilir diye e, artık hepimiz işin e, biraz uzmanı demeyeyim ama bilir kişisi olduk neredeyse. Herkes uzun dönem yan etkiler, uzun dönem yan etkiler konuşuyor. Aşıyla ilgili, aşılarla ilgili genel olarak söyleyebileceğim bir şey var mı?
Evet, aşı savaşlarına dönüşecek zaten gibi bir lafım vardı hatırlarsan, belki okumuşsundur. Yani çok aşı çıkacak. Aşılar yerine bir de önümüzdeki dönemlerde hapa dönüşecek, solüsyona dönüşecek. Bence Dünya Sağlık Örgütü de bin dokuz yüz kırk dokuz kuruluşu. Zaten ona ben çok takığımdır, bilen bilir. Habire yazıp dururum yıllardır. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları ve e, çok dengeleri değiştirecek. Dolayısıyla burada aşılarla ilgili enteresan iddialar olacak. Aşı savaşları devam edecek. Aşılar belki kendi aralarında itibar savaşları vermeye, birbirlerini farklı yönlerde ifşa etmeye kalkacak. Aslında aşıların verileri, etkileri iki bin yirmi ikinin başında ortaya net bir şekilde çıkacak.
Hı hı.
Ee, ama dünya aşılanarak kurtulacak bu Covid virüsünden.
Hı hı.
Bir kere böyle de bir bilgi var. Zaten hani e, önce e, karanlığa sonra aşıya teslim olacağız gibi bir söylemim vardı. Ki zaten aşıya teslim olduk. Dünyanın her köşesinde e, ülkeler kendi aşı dayatmalarında bulunacak.
Hı hı.
Zaten o sürece doğru gidiliyor. E, o yüzden de herkes herkes kendi ülkesi aşının sınır savaşını verecek ama aşıların yan etkilerinin verileri, etkileri, işte bu söylemler, iddialar e, gerçekten reale dönüşüp, sayılara dönüşüp e, geri bildirim alması, ve ilerletilmiş farklı aşı çalışmaları da gündeme gelecek. Yani bugünkü aşılar kalmayacak sevgili Simge. iki bin yirmi ikinin sonunda çok daha başka aşılar olacak ve hatta bunun hapları, solüsyonları çıkacak. Yani sadece aşılanarak da yola gitmeyeceğiz. Aslında e, bu aşı süreci biraz devam edecek gibi duruyor. Yani böyle birinci faz, ikinci faz, üçüncü fazla da kalacak gibi benim e, sınırlı öngörüm yok açık söyleyeyim. Yani biz bu işler üç faz yaptık, biz bitti, gemiden çıktık, hikaye kapandı değil. Ha, Covid on dokuzdan dünya kurtulacak mı? Kontrol olacak. Hani Covid on dokuz kontrol olacak. İnsanlık var olma mücadelesini kazanacak. Aşılanarak, aşı pasaport alarak, ülkeler aşı savaşlarında, dayatmalarında politikalar uygulayarak. Ama bugünlerde Türkiye'nin işte bu kırmızı gösteren, hani turizmi etkileyen yönleri tamamen ortadan kalkacak. Mesela herkes şuna çok inanıyor. İşte mutasyonlar, varyantlar ortaya çıkıyor. E, diyorlar ki e, acaba e, iki bin yirmi iki, şey yirmi bir Ekim'de de tekrar aşıya e, yok işte pardon Covid'e düşecek miyiz? Ya da işte tekrar salgın devam edecek mi diye. Ben e, Covid'in kontrol altına alınacağını düşünüyorum ve iki bin yirmi birin Ekim-Kasım aylarında bu bir iklim hastalığı gibi aşılanarak yolumuza, yeni dünyaya devam edeceğiz. Yeni dünyanın adı teknoloji olacak.
Gerçekten dünyada böyle bir daha otoriterleşme, daha o Black Mirror'da izlediğimiz gibi attığımız her adımın izlendiği bir dünya mı olacak yoksa daha özgür bir dünya mı olacak?
Çok ilginç bir cevap vereceğim ama hazır mı dünya onu bilmiyorum. Çünkü bilmek yüktür her zaman. Bizim ne düşündüğümüzü, bizim düşünmemiz gerektiğini bile öğretecekler bize. Ne düşünmemiz gerektiğini öğretecekler. Yani biz düşünmeyi kendimiz bırakacağız. Bize sistem diyecek ki bunu düşün diyecek. Bunu hareket et diyecek. Bunu git al diyecek. Bunu tüket diyecek. Bunu ye, bunu giy diyecek. Ve dolayısıyla biz aslında veri izlerken bunu demek istedim. Biz veriye göre, bize sunulana göre düşüneceğiz. Tabii bu bugün olmayacak. Bu söylediğim yani çok uzak bir bilgi de değil bu arada. üç yıl içinde meta data, data oluşacak. Yani bizim düşüncelerimizle ilgileniyorlar şu an. Biz ne düşünüyoruz, ne almak istiyoruz, kimi arıyoruz, kimle görüşüyoruz e, peşindeler. Zaten farkındaysan işte e, bugün dünyayı Amerika yönetmiyor bence. Google yönetiyor. E, en kıymetli yatırım bence tarım. Tarıma yatırım yapın. Kesin bilgi.
Peki Zeynep, ben biraz da işin daha ekonomi, e, yani söylemek istemiyorum ama doğal afet vesaire kısımlarını da sana sormak istiyorum.
Bir, bu, bu sene denizleri ilgilendiren hikayeler var ve benim zaten yazılarımda deniz tabanlarından bahsediyorum ama bir yandan da e, işte deniz tabanlarındaki bu Jüpiter balık, Neptün ilişkisi tam ilişki kurmadılar ama kuracaklar bir şekilde. Dolayısıyla denizleri yakından ilgilendiriyor. Şimdi denizlerin üstündeki mikroptu, salgındı, virüslü, Akdeniz'deki hareketlilikti. Aynı zamanda deniz tabanlarındaki deprem. Peki Bu deniz depremleri Satürn Kova'da gerçekten doğanın getirisi mi yoksa harp sistemi mi? İşte dolayısıyla da burada yine biraz haber kurcalarlarsa benim uzun zamandır söylemim artık teknoloji bir şey yapamıyor insanoğlu ve dolayısıyla da artık biraz işleri sıkıştırıyor. Ben şu iddia edilen büyük depremlerin bugün yarın olacağını astrolojik olarak bütün her gün çalışan birisi olarak böyle bir iddia yok. Ama deniz tabanlarında, denizlerde, adalarda, yani açık denizlerde, e, denizlerin tabanı ile ilgili enteresan çalışmalar olduğunu astrolojik bilgi verilerde var bu.
Hı hı. Hı.
Bunu da zaten hani e, bol bol araştırırsanız, haberleri takip ederseniz hikaye çok başka yere doğru gider. Kimse de demez ki ben harpla işte teknolojiyi denizde deniyorum. Kimse demeyecek tabii. Ama Satürn Kova çağı ve dolayısıyla Kova çağının başlangıcı, insanoğlu her şeyi deniyor aslında.
Aslında Türkiye'nin haritasında da böyle kaotik işaretler var mı?
Yani işte iki bin yirmi birin Kasım'ı biraz enteresan. Orada var olma mücadelesini herkes vermeye kalkacak. Çünkü Türkiye'nin karşıt burcunda güneş tutulurken, ay tutulurken, ay burcunda ilişkide olurken, Merkür geri giderken, Mars akrepteyken, Jüpiter gene bir o burç geçerken çok sert açılar var açıkça baktığında. Yani hepsi birden köşe kapmaca oynayacaklar. Ve dolayısıyla Türkiye'nin kaotik diyemem ama göz gözü görmeyeceği, karışacağı günler gelecek ki zaten iki bin yirmi birin sonunda iktidar farklı bir açıklamayla farklı bir gündem ortaya atacak olabilir. Çünkü belli bir karışıklık var. Bu karışıklığı da lütfen tekrar ediyorum, şu günkü gündeme yorumlamayın. Bu gündemin de üstünde farklı gelişmeler söz konusu olabilir. Bunu biraz daha parti liderlerine, işte ittifaklara yorumlamanızı, ekonomiye yorumlamanızı tavsiye ederim.
Hı hı. İran'da rejim mi değişecek?
yetmiş dokuz, e tabii şimdi Çin onun bayağı bir yatırım yaptı biliyorsun. Çin ciddi para verdi, altyapısını aldı, komünikasyonuna kadar bayağı girdi.
Hı hı.
Ciddi anlaşmalar imzaladı. Anlaşma imzalandığı gün ben haritasına baktım. Çok uzun soluklu bir anlaşma değil o. Ama tabii ki İran'ın içinde büyük karışıklık çıkacak. Ve zaten şuralarda e, oradaki e, Azerbaycanlı, hani beş milyona yakın bir Azerbaycan var.
Hı hı.
Orada belli gazeteciler, aktivistler de protestolar yapıyor. Dolayısıyla İran rejim değişir. Nasıl lideri değiştiyse rejim de uzun vadede mutlaka değişir.
Hı hı. Sen az önce denizler dedin. Benim aklıma hemen Marmara'daki müsilaj sorunu geldi mesela.
Ya benim onunla ilgili şöyle bir çalışmam var. Onun bir e, sabotaj olduğunu, e, virüs, yeni bir e, salgını tetikleyeceğini, denizlerden, sulardan buluşacak bir virüsü tetikleyeceğini, E, deniz suikasti olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bunu da böyle e, aynen kaleme alıp yazdım. E, bunun e, yılların ihmalkarlığı olduğunu, tabii ki ihmalkarlık olabilir ya da işte bir takım sıkış e, yılların getirisi de olabilir ama artıları da var. Özellikle iki bin on yediden bu yana galiba, ben onu kitabıma da aynı şekilde öyle almıştım. Avrupa'dan aldığımız dönüştürücü atıkların e, getirisi olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ama zaten şimdilerde o atıkları da almıyormuşuz. Çok da ona da sevindim açıkçası. Kişisel görüşümü de burada paylaşayım.
Hı hı.
Dönüştürüyormuşuz ya biz atıkları. Dolayısıyla bunlardan kurtuldu Türkiye. E, bu da güzel, sevindirici ama denizlerdeki olayın e, yılların deformasyonu olarak söylemiyor astroloji. En azından benim çalışmamda bu öyle çıkmadı sevgili Simge.
Enteresan, deniz suikasti dedin. Çok iyi, çok ilginç.
Evet, denizimiz, yani denizlere suikast. Evet, bunu peki kim ileride ortaya çıkaracak? E, bu konu Yunanistan'a kadar giderse Yunan e, basınından, araştırmalarından e, net bir şekilde önümüzdeki işte bir yıl sonra filan e, anlar, okur, fark ederiz.
Senin birkaç ay önce attığın bir tweet vardı. Bir döngü bitti, yeni bir döngü başlıyor, herkes ektiğini biçecek demiştin.
Evet, çok e, bu hepimiz için önemli. Çünkü kolektif bir başlangıç oldu. Kolektif başlangıçlar sadece bizi, beni, seni, onu ilgilendirmez.
Hı hı, hı hı.
Bütün canlıları yakından ilgilendirir. O yüzden de e, bu başlangıç iki bin yirminin beş Ocağı'ndan bu yana gerçekleşen o kötücül, yıkıcı, zorlayıcı, insanoğlunu sıkıştıran sürecin gevşemesini sağlıyor ve bu da demektir ki o süreçte artık hani örneğin en basit maskeyi üç liradan on liraya sattıysa ya da işte farklı farklı bugüne kadar işler çevirdiyse hepsi ortaya çıkacak.
Hı hı.
Küçükten büyüğe. Hatta bunun devamı da şöyle, bir gün hepimiz ünlü olacağız, rezil olacağız, sırlarımız ifşa olacak ve bir şekilde de birbirimizi savunacağız. Yani artık mahalle kavgası iyice sosyal medyaya taşınacak demeye çalışıyorum aslında.
Evet, evet. Yani bu söylediğin tabii herkesin şöyle bir umarım kendisine çeki düzen vermesine e, vesile olur.
Ya inşallah, ama şunu artık ben anladım ki e, kötü kötü yok eder Simgeciğim. Kötü kötünün konuşmasından, e, iyinin konuşmasından anlamaz. Kendi yaptığından çok daha büyük bir şeyle kaybolabilir. Ve ben de bunu işte senin sorduğunu yazmadan önce kötü kötüye bulanarak yok olur. Kötü kötüyle yok olabilir dedim.
Hı hı, hı hı,
O yüzden de birazcık belki de de izlemek düşüyordur, gözlemlemek düşüyordur.
hı hı.
Ha, bu arada da e, kimseye de oh canıma değsin öyle oldu demeyin. Çünkü kimin ne zaman nerede ne yanlış anlaşılacağı belli değil önümüzdeki günlerde.
Tabii.
O yüzden tem, temkinli ve sakin gitmekte fayda var.
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorsun. Kısaca eline, beline, diline hakim ol diyorsun. <laughs> Anladığım kadarıyla Zeynep. Ee, çok teşekkür ediyorum sana vakit ayırdığın için.
Rica ederim.